Güzel bir proje.
Evet.
Ee, biraz önce bahsettik ama tekrardan kısaca bahsedelim.
Ee, çok güzel bir filmimiz var. Aşkın Yüzü için çok heyecanlıyız. Bir senedir onu bekliyoruz. Geçen sene bu zamanlar sete çıkmıştık. Bugün sizinle beraber ilk defa izleyeceğiz. Onun heyecanını birlikte yaşıyoruz, birlikte paylaşıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ee, film yayına giriyor.
Hı hı.
Yaz da geldi bir yandan.
Yaz da geldi, evet.
Neler yapacaksınız, nasıl değerlendireceksiniz?
Ee, şu anda böyle biraz senaryo okuyup dinlenmek istediğim bir dönemdeyim. Küçük bir tatile çıkıyorum yarın. Ee, biraz istirahat edeceğim. Sonrasında inşallah güzel bir işte tekrar beraber olacağız.
Yeni sezon için çalışmalar var mıdır? Ee, yazın başlar çalışmalar çünkü genelde.
Evet, evet. Yani net olan bir şey yok ama yürümek istediğim, çok heyecanlı olduğum birkaç hikaye var. Bakalım, eğer her zaman ama birbirini tutarsa seve seve, keyifle çalışacağım yani. Bilginiz olsun.
Peki e, yarın tatile çıkıyorum dediniz.
Tatile çıkıyorum.
Tek mi çıkıyorsunuz?
Vallahi tek gidiyorum biliyor musun? Gerçekten tek gidiyorum. Yani şey, hem böyle biraz senaryo okumak, biraz da kafa dinlemek istedim. Bayram zaten çok arkadaşımız orada. Mutlaka birilerini buluruz.
Aşk sormaya çalışmıştık ama
Yok, hiç öyle bir durum yok şu anda. Vallahi tek başıma gidiyorum. Çok da yorgun.
Doğum gününüzü tek mi kutlayacaksınız?
Ee, doğum günümü tek kutlamadım. Arkadaşlarımla, ailemle beraber kutladım. Ama öyle özel romantik bir durum şu anda yok.
Ayrıldığınız söylendi. Yani son olarak sizden net
Ee, şu an şu anda bu devam eden hiçbir şey yok. Çok teşekkür ederim. Çalışarak, dinlenerek geçiyor. Öyle söyleyeyim.
Peki özel bir hediye beklediğiniz var mı?
Vallahi sevdiklerim nefes alsın, sağlıklı olsun. En güzel hediye ya. Artık hiç öyle maddesel beklentilerim yok.
Tatil rotası nere? Tatil.
Bodrum. <laughs> Eyvah, söyledim vallahi.
takıları soracağım. Bayağı bugün takılarınız böyle dikkat çekici, hoş ve güzel.
<laughs> Evet. Seviyorum çok takı takmayı. Çok iyi geliyor bana. Ee, öyle. Daha böyle basit giyinip.
Daha çok mesela kılık kıyafette yani takıları mı, kıyafeti mi parametresi ya da lüks şeyiniz var mı?
bana alacaksınız.
Ya vallahi ben çok kıyafete yok yani kendimi iyi hissettiğim hani kaliteli şeyleri giyebilirim ya.
Marka takıntınız var mı?
Öyle özel bir durum yok açıkçası.
Pazardan da alışveriş yapar mısınız?
Şimdi bu geliyor başlık olarak tabii ki.
Evet.
Evet.
O yüzden soruldu bu soru. Yani yapmıyorum ama e, öyle hani şart da değil yani. Çok çok etiket bir şey giyinmek. Öyle. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir de son olarak bayağı formda görüyoruz sizi. Yani böyle bir özel uyguladığınız bir şey, program var mı?
Vallahi hiç öyle bir şey yok. Şu anda şey sadece yoğunluktan çalışmaktan kaynaklı biraz kilo kaybettim, o kadar.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.